Buyurun.
Feride Hanım müsait misiniz?
Fazla vaktim yok Emine Hanım. Neden geldiniz?
Ben Gülcan'a birkaç parça kıyafet aldıydım da onları bırakacaktım.
Böyle mi affettireceksiniz kendinizi Emine Hanım? Nasıl vereceğim ben bunları o çocuğa? Ha, sevinecek mi? Daha kötü olacak. Rica ediyorum lütfen onları da alıp gider misiniz? Daha fazla umutlandırmayın çocuğu.
Yani ne deseniz haklısınız. Ama başka çarem yoktu. Yani ben oğlumun katilini buldum sandım. O hesap kapanmadan yeni bir hayata başlayamadım işte. Kurban olayım. Bana bir şans daha verin. Ben Gülcan'a analık edeceğim.
Emine Hanım, oğlunuzun katili hapisten çıksa ne yapacaksınız? Yine geri mi vereceksiniz bize Gülcan'ı?
Yok. Çıkmaz. O orada kalacak.
Ya öyle olursa?
Demeyin öyle Feride Hanım. O orada çürüyecek. Ölecek orada. Adalet onun cezasını verecek. Gülcan, prenses kızım benim. Bana kızmakta haklısın. Seni geri getirip bırakmamalıydım. Ama ben sana büyüyünce anlatacağım nedenlerini. Yavrum, benimle yaşamanı o kadar çok istiyorum ki. Ne olur beni affet. Bana bir şans daha ver.
Ama beni ya bırakırsan yine?
Yo, yo ben seni ölünceye kadar bırakmayacağım artık.
Ne diyorsun Gülcan'cığım? Gitmek istiyor musun Emine teyzeyle?
İsterim.
Kurban olurum ben sana.
Peki. Ben işlemleri başlatayım o zaman.
Allah sizden razı olsun Feride Hanım.
Ev gibi.